Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Tegra Crafting and Building oyununun APK'li yani hileli versiyonunun nasıl kurulacağını göstereceğim. Ama fakat ilk başta oyunun gerçekten hileli versiyonunun çalışıp çalışmadığını size burada kanıtlamak istiyorum arkadaşlar. Evet, isterseniz şuradan bir sepete girelim. Buradan hemen normalde parayla alınan altınları görüyorsunuz arkadaşlar bunlar. Mesela şu 20.000 ile 25.000 gold veriyor. 729 Türk lirası. Yani 730 liraya bunu veriyor. Ama ben buna Türk lirası yazan yere, yani 729 yazan yere basınca arkadaşlar benden para istemeden direkt 25.000 verdi. Gene verdi. Gene verdi. Yani oyunun hilesi bu arkadaşlar. Parayla satılan altını istersem bunu, istersem şu 300'lüyü alayım. Bunu istediğimi alabiliyorum arkadaşlar. Ya da burada daha özel, yani altından, yani gümüş diyelim, yani bu da oyunun özel parası olan soketten de alıyorum. Yani token diyor. Bundan da istediğim kadar alabiliyorum. Parayla satılan, yani normal TL ile satılan bölüme tıklayınca arkadaşlar istediğin kadar parayı ve diğer itemi veriyor size arkadaşlar. Bunda da istediğiniz her şeyi alabiliyorsunuz. Mesela gösterelim alabildiğimiz şeyleri. Sepete girelim. Buradan silah alalım mesela arkadaşlar. Şu 1000 liralık silah alalım. Şu anda çantam dolu diye almadı. Çantamdan bir tane silah atalım. Şurayı kaplayacak herhalde, o yüzden. Bakalım. Oyun az değişik. İlk defa oynuyorum oyunu. Ama güzel yani. Zombilere karşı savaşıyoruz arkadaşlar bunda. Hayatta kalma oyunu bir nevi. Evet, şu dolu diyor herhalde arkadaşlar. Çantam bunu almıyor ya da levelim yetmiyor. Ama parayı kullanabiliyorsunuz arkadaşlar istediğiniz gibi. Evet, dolu diyor çantam büyük ihtimal. Oyunu bilen arkadaşlar bilir zaten. Ben tam anlayamadım oyundan. Ama size hileli versiyonunun nasıl kurulduğunu göstereceğim arkadaşlar. Dediğim gibi. Şurada görüyorsunuz paramı zaten sınırsız, istediğiniz kadar para yapabiliyorsunuz. Şimdi ben oyunu kapatacağım arkadaşlar. Oyunumu sileceğim. Tekrardan sizle birlikte tekrardan yükleyeceğim oyunu. Bilginiz olsun.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ben kendimden oyunu sildim ilkten, onu göstereyim size. Uygulamalarda hiçbir şekilde oyunum yok. Tekrardan yükleyeceğiz sizlerle birlikte. Yalnız şöyle bir şey var arkadaşlar. Oyunu yüklerken bu veya diğer hileli versiyonları yüklerken bazen yükleme hatası veriyor. Yüklenmedi diyor ya da hata veriyor arkadaşlar. Bu oyunun çalışmadığı anlamına gelmiyor. Kesinlikle yanlış anlamayın. Oyunu kapatın arkadaşlar. Silin yüklediğiniz, özür dilerim, yüklediğiniz dosyayı silmeyin kesinlikle. Oyunu kapatın. Tekrardan yüklemeye çalışın. 15-20 dakika sonra. Eğer gene olmazsa yeniden kapatın. Hatta telefonunuza bir reset atın, yeniden başlatın. Bu sefer kesinlikle olacaktır arkadaşlar. Yani olmuyor diye silmeyin. Oluyor arkadaşlar. Bütün verdiğim hilelerin hepsi oluyor arkadaşlar. Neyse, konumuza dönelim. Ben videonun altına bir link bırakacağım arkadaşlar. Linke bastığınızda link sizi direkt böyle bir sayfaya getirecek. Burada 306 MB'lık bir dosya indireceğiz arkadaşlar. Bu oyunun kendi dosyası. Burada ortada beyaz bölümde Android işareti olan beyaz yerdeki yere tıklıyoruz arkadaşlar. Burada bağlantıyı indir diyor. Basılı tutuyoruz o beyaz yere. Bağlantıyı indir diyor arkadaşlar burası. Buraya basıyoruz. Evet, bu türden dosyalar cihazınıza zarar verebilir diyor. Her telefonun yaptığı gibi. Hiçbir problem olmuyor arkadaşlar. Sürekli yaptığım iş, yani sürekli indirdiğim şey olmuyor. Hiçbir şey olmuyor. Merak etmeyin. Burada tamama basıyoruz arkadaşlar. Ben de indiriyorum zaten. Siz de görüyorsunuz. Evet, burada dosya indiriliyor diyor. Bakalım. Evet, dosyamız indiriliyor arkadaşlar. 27 MB inmiş bile. 30 MB'e indi. Ben burada videoyu tekrardan durduracağım. Yüklendikten sonra tekrardan devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dosyamız indi. Hatta şöyle de göstereyim isterseniz. Tegra Android Mod 305 MB'lık dosyamız indi. Buradan da aç tuşuna basabiliriz. Şu hemen ufak aşağıdaki aç yerden, evet, bastı. Dilerseniz dosyalarım bölümü de var. Her telefonda var. Dosyalarıma girin arkadaşlar. Oradan indirilenler bölümünde gene görebilirsiniz. Her indirdiğiniz oyunu, resmi, neyi isterseniz orada görebilirsiniz. Evet, burada uygulamayı yüklemek istiyor musunuz diye soru soruyor bize. Tabii ki de istiyoruz. Yükleye basıyoruz arkadaşlar. Evet, burada dosyamızı, yani oyunumuzu yüklüyor. Şu anda telefonumuzu yüklüyor. İndirdiğimiz dosyayı. Kısa bir süre sürecek bu. Hemen atacak ondan sonra oyunu. Oyun zombi oyunu arkadaşlar. Hayatta kalma oyunu. Keyifli, az oynadım. Hoşuma gitti. Oğlumun tabletine de yükledim. O da oynuyor. Zaten sevenleri vardır oyunu büyük ihtimal.
Evet, uygulama yüklendi diyor. Aç'a basıyoruz burada. Buralarda bazen hata verebiliyor arkadaşlar ilk açılışta ya da yüklemede. Hata verdi diye oyunu silmeyin kesinlikle. İzin veriyoruz uygulamaları. Oyunu silmeyin kesinlikle. Tekrardan yüklemeye çalışın arkadaşlar. Oluyor. Yani çalışmayan bir şey ben burada sunmam size. Evet. Burada buna basıyoruz herhalde. Tam bilmiyorum. Oyunun Türkçe desteği yok zaten. Bize en kolayı İngilizce olanı. Buraları ilerletebilirsiniz. Ben kesmeyeceğim. Siz ilerleterek izlersiniz dilerseniz. Evet, oyunu açtı. Değişik. Buraya atlama tuşu yok mu ya? Evet, büyük ihtimal öğretici mod. Evet, öğretici mod. Hemen geçelim şuraları. Biliyoruz, bize öğretmenize gerek yok. Şuraya gidelim, öğretsin de. Altımızı alalım. Evet. Ne yapacağız şimdi bilmiyorum. Ha, şurada bizi yönlendiriyor zaten. Şuna bir iki tane sallayalım. Bu tamam. Hadi beni bana bırak. Beni bana bırak arkadaş. Hepsini aldık. Evet, az önce telefon çaldı arkadaşlar. Ben gene kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu sınırsız para olduğunu siz de görün. Onun için uğraşıyorum ama ya şuraya da geçince zaten verecek bize normali.
Şunu da öldürelim. Evet. Ha, bu da varmış. Evet arkadaşlar. Bitti diye biliyorum. Şurada sepete basalım. Normalde 50 altınımız var. Sıfırda oyun paramız var arkadaş. Yani gerçek parayla satın aldığımız paramız var. Hiç yok yani. Burada göstereceğim size de nasıl satın aldığını. Evet, 729 TL'ye normalde 20.000 ile 25.000 arasında gold, yani altın alıyoruz. Şimdi 729 TL yazan yere basıyoruz arkadaşlar. Evet, para vermemize gerek kalmadan altınımızı aldık. Bir daha basalım. Bir daha aldık. Evet, ne kadar basarsak o kadar alıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz, sınırsız para. Bir de oyuna para mı kaptıracağız? Evet arkadaşlar, dilerseniz bu oyun parasını da, yani oyunda geçen elmas diyeyim. Elması da sınırsız. 149 liraya 500 tane. İyi. Ben de para çok. Hemen satın alırım. Görüyorsunuz arkadaşlar. İstediğinizi alabiliyorsunuz. İstediğinizi yapabiliyorsunuz oyunda. Oyun bu kadar. Oynayan arkadaşlar bilir zaten keyfini. Size iyi oyunlar diliyorum. Abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar.